Rüyada ölmüş birini görmek her ne kadar korkutucu gelse de rüyayı gören kişi için huzurlu bir hayata, hayra delalet eder. Rüyayı gören kişi hayatı boyunca mutlu ve huzurlu olur. Evde ailesiyle arasında bir sıkıntısı olanların ilişkilerinin tamamen düzeleceğine işaret eder. Rüyayı görenin maddi yönden sıkıntıları varsa onları çok çabuk aşacağı ve manevi yönden de yüksek bir mertebeye ulaşacağı anlamına gelir. Rüyada ölü görmek ve ölüyle konuşmak her açıdan olumlu olarak tabir edilir. Rüyayı görenin ölü üzerinde sesli bir şekilde ağlaması veya ağıt yakarak ağlaması verilecek bir nasihat şeklinde tabir edilir. Bu rüyada üzüldüğünüzü ve ağladığınızın aksine gerçek hayatta mutlu ve sevinçli güzel günler geçireceğinizi ifade eder. Bir başka tabire göre de rüya başında çok ağlamak hayatınızda yapacağınız hata ya da suç anlamına gelir. Rüyasında ölüyle konuştuğunu gören kişi çok uzun ve rahat bir yaşam sürer. Rüyada ölü olan kişiyle konuştuğunuzda bu rüya hayra yorumlanır. Aynı zamanda hayatın içerisinde bulunduğunuz karmaşıklıklardan kurtulup güzel şeyler yaşayacağınıza delalet eder. Rüyada ölü olan kişiyle güzel şeylerden bahsediliyorsa hayatında güzel şeyler yaşanacak ama tam tersi kötü şeyler konuşuluyorsa kötü günler geçirmeye delalet eder. Rüyada ölen bir kişiye sarılmak ve öpmek bir şeye uzun zamandır duyulan özlemi ifade eder. Bazı rüya tabircilerine göre ölmüş birine sarılmak rüyayı gören kişinin hayatında çok güzel ve güzel şeyler yaşayacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyayı gören kişilerin genelde uzun ayrılıklara mecbur kaldıklarına ve büyük özlem yaşadıklarına delalet eder. Rüyasında gördüğü ölünün sürekli güldüğünü görmek o insanın Allah katında mertebesinin yüksek olduğuna delalet eder. Aynı zamanda öbür dünyada huzurunun olduğuna ve güzel günler getirdiğini ifade eder. Bir başka tabire göre ölen kişiyi gülerken görmek ya da konuştuğunu görmek o kişinin dua istediğine ve mezarına dualar okumak gerektiği şeklinde yorumlanır. Gerçekten de ölülerle ilgili görülen rüyalar açıklanması güç rüyalardan biri olarak kabul edilir. Ölülerin rüyalarımızda bize görünmesinin pek çok anlamı vardır. Ancak bunlar arasında bizlere mesajlar vermeye çalıştıkları düşüncesi de vardır. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimizi kanalımıza abone olmaya ve bildirim zilini aktive etmeye davet ediyorum ki videolarımızı anında izleyebilirsiniz Allah izin verirse. Rüya yorumcusu olan bir kişi başından geçen olayı şöyle anlatıyor. Bir kadın ölmüş olan kocasını rüyasında gördüğünü, kocasının ağlayarak ve yalvararak onu evin dışına tanımadığı bir mezarlığa çektiğini anlatarak ağlayarak beni aradı. Bu hayatımda yorumladığım en tuhaf rüyalardan biriydi. Şeyh, bir kişinin sevdiği biri öldüğünde Alt bilincin gerçeği reddettiğini ve bu kişiyi sık sık rüyada gördüğünü, bu durumun bir özlem ve sevgi ifadesi olduğunu belirtti. Bu yüzden merhumu hayırla anıp onun için hayır işlemek gerektiğini, böylece Allah'ın izniyle cennet ehli olacağını ve bunun sadece rüyaların karışıklığı olduğunu önemsemememiz gerektiğini söyledi. Ancak kadın gerçek bir görüşün Allah'tan geldiğini söyleyerek şeyhi tekrar aradı. Kocasının her hafta bir kez rüyasına girip şiddetle ağladığını ve ondan bir şeyler istediğini belirtti. Şeyh kadının kocasının üzerinde borcu olup olmadığını veya bir şey ödemesi gerekip gerekmediğini sordu. Kadın hayır yanıtını verdi ve şeyh bu rüyayı yorumlayamadı. Şeyh bu durumun arkasında bir sır ya da muamma olduğunu düşündü. Bunun üzerine şeyh bir arkadaşıyla görüşüp kadın ve ailesini ziyaret etmeye karar verdi ve bu ziyaret sırasında şaşırtıcı bir gerçekle karşılaştı. Çünkü ölüler boşuna gelmezler. Kadının annesi, kardeşleri ve eşiyle konuştuktan sonra şeyh kadına kocasının artık büyük ve sorumluluk sahibi olmadığını, ancak bu durumun onun ve çocuklarının üzerinde bir borç olduğunu söyledi. Kadın kendisinin üzerinde borç olmadığını söyledi. Bu kadının ölen kocası miras bölüşülürken kardeşine gidip "Ben fakirim, payını bana verir misin, beni affeder misin?" diye sorduğunu ve kardeşinin utangaçlık ve mahcubiyetle "Al ve ben seni affettim" dediğini anlattı. Ancak kardeşinin kızı babasının bu durum karşısında ağladığını ve hakkını istediğini gördü. Şeyh adamın kardeşinden hakkını utangaçlıkla aldığını ve bu durum karşısında kardeşinin ağladığını belirtti. Sonrasında kadının kocası vefat ettiğinde onu dışarı çekerek bir yere götürmek istemiş. Kadın bu yerin karşılarında olduğunu söyledi. Şeyh Allah'a şükretmeleri gerektiğini, çünkü Allah'ın gerçeği onlar hala hayattayken açığa çıkardığını, böylece hak sahiplerine haklarını iade edebileceklerini ve dünya hayatındayken kendilerini tehlikeye atmamaları gerektiğini belirtti. Ölülerin görülmesi genellikle boşuna olmaz. Bir başkasının malını onun rızası olmadan alan kişi bunu kendine helal kılamaz. Peygamberimiz bir Müslümanın malı ancak kendisinin hoşnutluğu ile helal olur demiştir. Ve İbni Hacer, birisi başkasından utanma yoluyla bir şey alırsa bununla mülkiyet hakkı kazanmış olmaz demiştir. Bu Allah'ın bilgisi dahilindedir ve Allah en yücedir, en bilendir. Allah'ım Peygamberimiz Muhammed'e, ailesine ve tüm sahabesine selam, bereket ve rahmet gönder. Ama unutmayın değerli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini aktive etmeyi ihmal etmeyin ki videolarımızı ilk siz izleyebilirsiniz. Allah'ın korumasında ve gözetiminde olun.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.